Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce yapmadığımız yeni bir şey yapacağız. Hello Neighbor'ın birinci bölüm ve birinci bölümün ikinci kısmı, yani Bodrum katı nasıl bitirilir size bugün onu göstereceğim hızlı bir şekilde. Yani devam diyemiyorum şu an bunun için. Şöyle Act 3 falan oraya gelemeyeceğiz. Yani onları da diğer videoda yaparım. Eğer yetişirse ama tabii ki de deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Zaten hepimiz bir ben küçücük bir çocuktum bölümlerini falan biliyor. Burada bir tane topumuz atmış. Biz neden böyle mesela birinin evine giriyoruz onu da anlayamıyorum. Koş lan! Bizim çocuk bu arada ayağı olmadığı için koşamıyor. Yani ayaksız bir bebe ya. Baksana top nereye gitti? Bil. Evet, top burada. Şimdi gelecek bizim bıyıklı, şapşal, garip, yamuk yüzlü şapşal amcamız. Evet. İzliyoruz. Ya buraları hızlıca geçeceğim. Heh, gel yakala. Aferin. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar baksana, başlaması 2 dakika sürdü ya bildiğiniz. Arkadaşlar ilk olarak yapmam gerekenler elimize bir tane ondan. Biliyoruz kardeş, evet. Evet biliyorum. Bir tane de bundan alıyorsun. Ha, arkadaşlar burada mıknatısı almanın bir kolay yolu da var. Şuradan gidip şuradan giriyordu sanırım. Yani onu da bir deneyelim hatta isterseniz. Yani size kıyak anlayın yani. Aslında normal şekilde bitirirdim de. Hadi size kıyak yani. Şimdi bir deneyeceğim. Biliyorum birader, biliyorum. Ben de niye muz var ya? Ha yokmuş. Güzel değil. Güzel değil. Ben de şöyle denerim. Aa yok. Şurada antenin altına geliyordu. Anten nerede anten? Anten yok oldu. Anten ta ileride. Aha şura. O kadar gidemiyorum. Buradan atlıyoruz. Evet yaptık. Ne zekiyiz, geri düştük. Yani arkadaşlar siz böyle denemeyin. Burayı aldık. Tamam mı arkadaşlar? Buraya çıkmadan önce şu camı kıracağız.
Nişanımızı alalım şöyle. Şu anda atabiliriz. Olmadı, tutturamadık. Çok güç verdik. Şöyle biraz öne gelirsem olma ihtimali daha yüksek. Attık. Yine olmadı arkadaşlar ve bıyıklı komşumuz geldi. Arkadaşlar biraz hastayım, az önce burnum kanadı. <clears throat> Boğazıma da hatta geldi sanırım biraz. Ta buradan kıracağım. Evet, olmadı tabii ki de. Umursamıyoruz arkadaşlar. Gel. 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 Alın arkadaşlar yani. Ne yapabildi? Ne yapabildi? Ya arkadaşlar. Yani oyun biz yenilelim diye uğraşıyor bildiğiniz ya. Neyse hadi artık başlayalım o zaman gerçek oynayışlarımıza. Şuradan hızlıca bir camı kıralım. Bir saattir soytarı gibi deniyoruz deniyoruz. Kırıl bakalım camcık. Aferin. Şimdi bu buraya gider ya da buradan gelir bakar. İnşallah oraya kadar yukarı çıkar. Çıkmadı. Evet. Son anda çıktım. İnşallah süpürge getirmez. Dedim getirmedi. Ve evet arkadaşlar kurtulduk şu anda. Hayır, hayır, yes. Burada kalamasaydık arkadaşlar bir an şey oldu. Güzel. Evet geldik buraya. Şimdi arkadaşlar buradayken şu tabloyu alıyorsunuz. At buraya. Yani bir tablo nasıl 8 kere bir kere yere atarsın da 35 kere yere düşer. Bunu alıyorsun. He kardeş, he biliyorsun, he biliyorsun. Biliyorsun birader. Yani oyunu öğretmeleri 8 günümüzü aldı zaten arkadaşlar. Şunu bir açalım. Heh. Tamam. At. Of. O arkadaşlar orayı açtığımızda şimdi bir dakika. Şuraya da şöyle yanına geleyim.
Böyle çekerseniz şurayı yaptığınızda bile şurayı şöyle yaparsanız işte şuradaki merdivenin olduğu yer açılıyor da orayla bir işimiz yok. Hadi gidelim bizim işimizin olduğu yere. Arabanın arkası. <clears throat> Arabanın arkasına geldiğimizde şöyle hemen anahtarı kullanıyoruz. Kullanalım. Elimizi boşa alalım. Mıknatıs. Arkadaşlar burada mıknatıs aldıktan sonra şöyle seri bir şekilde duvara tozu, şaka şaka arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Şurada arkadaşlar bir delik var gördüğünüz gibi. Zıplayıp buradan şu, bu ne bir dakika ya. Heh, crossbar. Crossbar'ı aldık. Bir dakika, karakter değil. Yanlış almışız. Ama crossbar da dursun arkadaşlar. Lazım oluyor. Şöyle zıplasak. Zıpla, zıpla, zıpla. Şuradan yapayım ya. Ah, yaptık. Güzel. Şimdi şuradan nerede maymuncuk? Aha şurada. Aldık bunu. Biraz kalsın orada, bir şey olmaz. Seri olmamız gerek. Gördük ya. Ama açtık yani. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey buradan sonrası zaten çok kolay olacak. Arkadaşlar bir şey oldu, bir dondu arkadaşlar. Bir iki saniye bekleyeceğiz. Şimdi 2'ye kadar sayıp sinir oluyor şimdi. Değil mi? Ha, bekliyoruz. Hala bekliyoruz. İşte geldi. Yani video tahmin olarak 15 dakika falan sürecek. Az önce açtım. Uç. Aldık bunu ama gördü. Neyse görsün arkadaşlar. Elimizde kalıyor nasıl olsa eşyalarımız. Evet kaldı. Şimdi yapmamız gerekenler arkadaşlar çok basit. Bitti denilebilir. Açın burayı.
İlla şuraya kadar gelip şunu şöyle şöyle. He ya arkadaşlar, yandaki düğmeye basacakmışız. Ben yanlış yapmışım. Ben koş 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 aşağı direkt atlayın. Atladınız ya arkadaşlar, burada bir tane kırmızı anahtarımız var. Bu anahtarı elinize alın. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim. Olmuyor. Arabanın anahtarını atın, camı kırın. Atla aşağı. Anahtarı elimize alıyoruz. Bu oraya bakmaya gitmiyormuş. Daha buradaymış. Biz şöyle fake'imizi atalım. Yanlış yere geldik arkadaşlar. O kadar gelmedi arkadaşlar. Anam. Kaçtık. Yes. Arkadaşlar saklanamadık sonunda artık. Yani abartma dedi artık bize Hello Neighbor. Şimdi bunu bir şöyle şey yapacağız. Oha. İşte. Evet arkadaşlar. Birinci kısım bitti gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci kısım yapacaklarımız bir tık daha kolay denilebilir. Aç şurayı. Arkadaşlar ben de PlayStation oynarken çok kolay oluyordu. Şimdi mobilden oynadığımızda ben çok şey yapamıyorum yani. Sese gel gibiyiz. Açtık, girdik içeriye. İşte biz bunu şuradan alıyoruz arkadaşlar. Bunu atlayalım. Bir tane daha alacağız.
Professor McFarland?
Sonra gidin arkadaşlar şurayı şöyle.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Çekeceğiz arkadaşlar burayı.
Now he's gonna move like right along the record as
<laughs>
Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Ve çekemiyoruz sonunda.
I'm exempt.
Arkadaşlar herhalde yakınlardadır. Ama bizim umurumuzda mı değil tabii. Oha, korktum ya. Manken bir an karşımıza çıkınca böyle. Biraz açılmıyor. Heh. Buldum sonunda doğru yolu. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya yapacağız. Heh. Şimdi arkadaşlar sandalyeyi alıyoruz. Kapıyı aç, açıl. Açıl susam açıl. Şimdi arkadaşlar buraya polo diye daldıktan sonra bunu alıyoruz arkadaşlar, buraya düz olacak şekilde bırakıyoruz. Olmadı. Bakın arkadaşlar. Koyduk. Sonra sandalye alacağız ama neden böyle koyuyor ya? Bu yan koyuyor. Sonunda sandalyeyi elimize alıyoruz arkadaşlar. Sandalyeyi bunun üzerine fırlatıp bunu yan şekle getiriyoruz. Sonra üzerinden karşıya geçeceğiz. Şöyle koş koş koş. Çok yatıramadığımız için arkadaşlar olmadı. Sandalyeyi al. Hızlanalım birazcık. Bitmek üzere çünkü bölüm. İyi olur gibi böyle. Ne olmadı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, burası cidden çok önemli. Şöyle koysam artık buradan da olur. Ama yan durdu bu sefer de. Yani arkadaşlar böyle çok oluyordu sıkıntı. En sonunda oluyor ama sonunda. Sonra şunu atacağım. Şaka şaka. Sandalyemiz. Nerede bizim sandalyemiz? Allah şöyle şunlardan atalım. Güzel. Bu sefer olmuş olması gerek. Şunu niye daha? Ya elime alma işte ya.
Ay, artık yeter ya. Hızlıca bitireceğim. Koydum bunu buraya. Rahat ol. Al eline. Ya olmuyor ya. Bu sefer olmuş. Diyeceğim de bug'a girdi. Aha da yaptık arkadaşlar. Güzel. Neresine basacaktık? Şöyle yapacağız. Güzel. Şimdi şuradan şu şekilde çıktık. Ve işte son. Şimdi arkamızdan kovalayacak. Ve bitiyor sonra. Arkamdaki. Evet. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Çok zevkli bir videoydu bence. Umarım öğrenmişsinizdir. Görüşürüz.